Baba oğul yaptığımız evlenme tekliflerini hiç ciddiye almıyor.
İnşallah iyi bir çift olacaklar.
Olacaklar ama ne zaman? Boyunu atlatıp duruyor Ekrem'i. İşi bizler ele alalım mı?
Kendilerine bırakmak bence çok daha doğru olur.
Öyle.
Oo, teşekkür ederim mademoiselle.
Buyurun. Bir şey değil mi Şef?
Bu kafede inan ki zehir olsa içerdim mademoiselle.
<laughs> Zehir içerseniz kızlar iltifatları kimden duyarlar?
Oh, <laughs> merci bien kahveci güzeli.
Ne zaman siz kafe yapıyor, ben çok içiyor, sonra da ölmek.
Öyleyse ben kahveyi yapmayayım artık Herr Rudolf.
O zaman da ölmek var, yapmıyor için.
<laughs> Ne yapayım Herr Rudolf, siz ölmeye karar vermişsiniz artık. <laughs> Buyurun.
Sizinle baş başa bir kahve ne zaman içebilirim biz?
Annemle babam kahve içmeme izin verdikleri zaman.
Bu gidişle uluslararası bir savaş çıkartacaksın bana.
İşim bu benim.
Herifler günde 40 kahve içmekten kahve ağacına döndüler. Hele şu Alman.
<laughs> Çok sevimli değil mi?
Çok. Bak, elimi kana bulamamı istemiyorsan bugün bir saat erken çık da dolaşalım biraz.
Patronun oğlu olarak bir emir mi?
Hayır, seni deli gibi seven bir gencin ricası.
Saat 4'te emrinizdeyim.
Gereken dikkati göstermiyorsun kendine s**tim.
Her dediğini yapıyorum.
Elektron öyle göstermiyor ama.
Merak etme doktor. Kızımı evlendirmeden, torunumu kucaklamadan ölmeye niyetim yok.
Kızını çok seviyorsun değil mi?
Hayatımdan çok. Allah her şeyi verdi bana. Eşsiz bir karım, tertemiz bir kızım, iyi bir işim var. Hayatımdan çok memnunum.
Kendine iyi bakarsan korkacak bir şey yok.
Bana evet demek için ne bekliyorsun Nermin?
Evlilik çocuk oyuncağı değil Ekrem. Acele etmemek, iyi düşünmek ve...
Ve sevmek lazım değil mi? Beni sevmiyor musun?
Aha, seviyorum tabii. Hemen hemen beraber büyüdük.
Öyle değil, benim gibi hislerle. Seni tanımasam hayatında bir başka erkek var derim.
Hayatımda olmasa bile her genç kızın kalbinde bir masal prensi yaşar.
Anlatsana o talihli prensi.
Bilmem. Yüzünü gözümün önünde canlandıramıyorum. Belirsiz, bulanık. Ama tatlı şeyler hissediyorum onu düşünürken.
Bir gün o belirsiz şeklin yerini benim hayalim alamaz mı acaba?
Bilmiyorum. Belki bir gün sen karşıma beklediğim sevgili gibi çıkacaksın. O zaman sana evet diyeceğim.
Daha ne kadar bekleyeceğiz o meçhul sevgilinin şekillenmesini?
Belki çok uzun bir zaman. Belki de yarın.